Günlerimiz yaklaşıyor. Ee, yani ahiret yaklaşıyor, ölüm yaklaşıyor hepimize. Tabi Efendi Hazretlerimiz bazı zuhuratlarda görüldü. Bize de haber ettiler, yani yazıyla haber ettiler. Ee, işte Ahmet'ime selam söyleyin, tehlike yaklaştı. O tehlikenin ne olduğunu biliyor. Fakat tabi buna tam bir mana veremedim. Bununla birlikte diğer bir kardeşimiz Niğde Bor'dan aradı. Onda da bir zuhurat oldu. Efendi Hazretlerimiz yine peş peşe oldu bunlar, haber etti. Yani İstanbul'a için bir tehlike e, yaklaşıyor. Allah afat semaviyeden ve afat aradıyeden mesun mahfuz eylesin. Amin. Amin. Deprem gibi de bir şey değil de başka türden bir şey. Anladım ama anlarım anlatamam. Hissederim söyleyemem demiş. Zikirleri artıralım, ibadetleri artıralım. Efendi Hazretleri'nin rabıtasına sıkı sarılalım. Ee, belayı bulmadan önce, azap gelmeden önce dostlarından himmet isteyelim. Böyle bir haber var. Ee, artık herkes kendine göre e, detaya giremiyorum. Herkes kendine göre tedbirini alsın. Tedbir neyle alınır? Tedbir ancak istiğfar ve sadaka. Tedbirin en büyüğü istiğfar ve sadakadır. Bakiru bis sadaka, sadakayı sabah tez verin. Feynel belâ lâ tehattâ. Belalar sadakayı geçemez. Ee, erken sadaka verme, e, erken uyarı sistemi diyorlar ya. İşte bu erken uyarı sisteminin en büyük erken uyarısı erken sadaka vermektir. Hadis-i şerif böyle beyan ediyor. Ee, bunu diyebilirim. İstiğfar, kurtarıcı istiğfarlar, istiğfarat münkize, kurtarıcı istiğfarlar haftalık virt olarak e, çok da bir vakit almıyor. Onu hep hatim üzere yapalım. Bu benim kitaplarımda var. E, yani kitabın ismi Kurtarıcı İstiğfarlar, yani müstakildir o. O çok fayda verir. Kul hakları meselesinde dargınlıklarınızı barıştırın. Selam kestiklerinize selamlaşın. Ee, borçlarınız, ödemeleriniz varsa yapın. Ondan sonra ödeyemeyecek hallerde olsanız tehir isteyin, geciktirme isteyin, helallik isteyin. Ondan sonra vurmuşsunuz, kırmışsınız, tokat atmışsınız, kalp kırmışsınız falan. Böyle şeyler çok vuku bulmuştur. Bunlardan dolayı helallik istemek icap eder. Yani bir tehlike yaklaştığı görülüyor. Bize gelen yani haberle ben kendim görmedim.
Ama bu iki yerden birbirini tanımayan, bir alakasız insanlar tarafından iki üç yerden aynı günlerde gelmesi sizi Allah için, zaten devamlı Allah için birbirini uyaracağız. Allah için uyaracağız. Yoksa yo, durumumuz çok iyi, bilmem ne, biz çok iyiyiz, e, dört başı mamuruz, bilmem ne, dünyada cennet hayatı yaşayacağız, ahirette cennetlik olacağız falan. Öyle üç köfte yirmi beşe yok yani. Yok. Bir de bizim durumumuz da çok iyi değil. Yani Efendi Hazretlerimize bağlı olan insanların şu yaptıkları e, söz bozmalar, hıyanetler, vefasızlıklar, terbiyesizlikler, maddi menfaatler falan böyle şeyler duyuyoruz ki e, bu tabii ümmetin toptanına bela getirir.